Şarkımız, şarkımız, şarkımız. Bence o şarkı bizim şarkımız olsun yani.
Saçmalıyorsun şu an.
Ya, vallahi olsun yani bizim şarkımız. Nerede taş fırın erkeği?
O eski taş fırın erkeği.
Ha,
Ha, ama sende bir kabullenmişlik gördüm oğlum ben. Nerede o eski taş fırın erkeği dediği an sen bir onayladın böyle.
Kanka onayladım.
Ha tamam.
Yaptı yani Elif. Tebrik etmek lazım yani.
Saçmalıyorsun.
Teslim oldum.
Elif güzel bir şey söylüyor, saçmalıyorsun diyorsun da.
Hayır, bana göre güzel bir şey değil bu.
Çocuk sana teslim oldum diyor, sen diyorsun ki güzel bir şey değil bana göre.
Ama bunun light'lıkla bir alakası yok ki.
O da light'lıkla alakalı bir şey söylemiyor ki, teslim oldum ben sana diyor.
Kanka ama bir light'lığa da döndüm biraz ya.
Ben de sana teslimim zaten.
İyi, at kendini, at.
her şeyimle, Her şeyimle sana teslimim, her şeyimle seninim.
Evet, malıyım.
Hadi şimdi buna karşılık sen yap açıklama hadi.
Tamam ama şimdi belli başlı kalıplar var yani. Atıyorum kısmetse olur evinde işte sevdiğini seviyorsan hediyeler almalısın. İşte o tişörtü giymelisin.
İşte biz o kalıpları kırdığımız için farklıyız zaten.
Sürekli İşte kalıpları kırarken sanki o kalıplara doğru tekrardan sıkışmış gibi hissediyorum kendimi. O yüzden böyle...
Oğlum o psikoloji sokmuş.
Tamam Sedat, ben bugün sana ne söylesem olmayacak demek ki, tamam.
Daha bir şey söylemedin ki.
Sen de evet Elif bir şey de söylemiyorsun
Kız da seni savuruyor
Ya Burak bir susar mısın?
Neyse.
Burak Şeyda gibi oldu, her şey atlıyor.
Vallahi niye öyle oldu?
İyiyim sen?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Ulaştı.
Nasıl gidiyor?
İyi, sıkıcı, sıkılıyorum artık.
Sıkılıyorsun.
Beni cezbeden, eğlendiren bir şey yok yani, sıkılıyorum. Zorla geliyoruz işte.
Çağrı seni cezbedip eğlendiriyordu yani.
Giyinip, süslenip.
Yani artık bazı şeyler evet hayatta değişebiliyor. Maalesef ki. Bizim için de bazı doğru olarak bildiğimiz şeyler vardı. Bunlar da değişti mesela.
Güzel olmuş üstün. Başka ne konuşulur ki bilmiyorum ki ya. Günaydın'dan başka ne denir yani eski sevgiliye ve arkadaşa?
İşte günaydın, iyi misin? Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Allah iyilik versin. Saçını beğendim dün.
Kola acıyor mu?
Ona çok üzülüyorum. Sürdün mü kremini <laughs> hep diyesim geliyor.
Evet, sürdüm kremimi ya.
Şey vardı ya, kremini sür.
Ama üzerine öyle uzun kollu giyersen emecek onu.
Aha, aha.
Ya jelatine sarmamız lazım.
Günde 3-4 defa falan sürüyorum. Yani her uygunluk bulduğum zaman yapıyorum ya.
Umarım bir an önce iyileşir.
Ya hayır, Ozan yine homeless moduna bağlamış.
Günaydın.
Ya Burak sana ne aşkım, canım aşkım.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Süresi mi istiyorsun?
Şey dikkatinizi çekti mi? Kim?
Evet, ya da sevgiliniz olsun.
Bak bir şey söyleyeceğim. Kim eşleşirse Burak oradan bir laf atmaya başladı her şeye.
Ya hayır, niye öyle oldu? Ben de anlamadım oğlum.
Farkındasınız değil mi? Elif'le Sedat attı. Çağrı'yla Sibel'e attı.
Bir dur.
İşte öyle söylemesin kendine. Kötü
Sustum tamam.
Bana günaydın de sonra kavga edersin.
O kötü bir şeymiş gibi çünkü söylüyor işte beni.
Aşkım
Ne hale soktun bak anlamında söylüyor, anladın mı?
Aynen aynen. Kendini dertleş orada.
Günaydın.
Ne diyor ya?
Evet Azizeciğim.
Çekecekti.
Günaydın Ozan.
Bu açıdan beni çekmeyin, şişman çıkıyorum lütfen.
Günaydın.
Nasılsın bugün?
İyiyim, sen?
İyiyim. Tilya'yı bir rahat bırakır mısın?
Kanka bir şey soracağım.
Bırakmasaydın sen ondan vazgeçtin bir kere. O yüzden.
Kanka Azize sana aldı değil mi o kaplanı?
Evet.
Sen Azize bir şey soracağım.
Efendim?
Sen bu adamın Fenerli olduğunu bilmiyor musun yani?
Evet, o yüzden aslan almadım, kaplan aldım.
Tam ne? Yo aynı şey. Ne fark ediyor?
Hayır aynı şey değil.
Konuşuldu mu?
Şey, evet. Sedat, Sedat.
Bu adam Fenerli yani, anladın mı?
Neyse. Ben mi geleyim, sen mi gelmek istersin?
Ben.
Ben gelirim ya.
Ben geleceğim Ben Ha tamam gel.
çok sıcak. Burası çok sıcak. Tamam ben gelirim.
Sıcak olduğu için
Tilya'yı almaya geleceğim.
Alırsın. Öyle kolay değil.
Alacağım.
Hadi bakalım.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim vallahi ben de. Ne güzel dans ettin hiç durmadan. Tebrik ederim seni.
Hep öyleyim.
Bu enerjiyi nereden buluyorsun? Hiç bilmiyorum.
Enerji içeceği içiyorum ya ben de her gün artık.
Ne yapıyorsun?
Enerji içeceği içiyorum ya.
Enerjik içeceği içilir tabii ya. Süper.
Ondan kaynaklı.
Bomba bomba. Hep böyle görmek dileğiyle daha enerjik, daha mutlu.
İnşallah.
Burak'la bir Ozan'ı çekebilir misiniz?
Sonra öyle.
Ozan'ın...
Yaran iyileşti mi? Bir...
Hayır hala var baksana.
Ah evet.
Pardon.
Kabuk tutmuş ama en azından.
Sürekli krem sürüyorum.
Artık bence şey yapma. Krem falan bir şey sürme, o atsın gitsin, iz kalmaz ya oradan.
Nelerinizi geçti ki bu da geçer geçer.
Geçer geçer.
Bu sefer ben de yerim. Hep geç kalıyorum.
Hayır bunu yapmayalım ama ya.
Dur.
Tam dursun.
Ne oldu sen?
Gül gül tutma.
Öyle. <laughs> Güzel.
Hayır mimik de oynamıyor.
Niye tepki vermiyorsun? Ne diyeyim kanka ben şimdi?
Aa hiç
Aa, hayır.
Bilge. Tamam bu da dursun. Ne haber?
İyiyim Tansucuğum, sen nasılsın, iyisin?
İyiyim ben de Bilgehan. Nasıl oldun, iyi misin?
Biraz daha iyi gibiyim. Bakalım. Zaman.
Atlatacak.
Sen ne yapıyorsun, nasıl geçiyor?
Ben de aynı. Gördüğün gibi.
Bir durgun gördüm ama seni.
Durgun mu?
Bilmiyorum, öyle geldi.
Aksine ya oğlum, sen ilk geldiğinde görseydin.
Çok enerjiyim.
Sabah,
Şimdi bakıldığında şey mi var? İkinizde de bir yara izim var yani.
Yani.
Ne yarası?
Ne olacağını anlamadım.
Duyamıyorum ki herkes anlamıyorum ben vallahi. Herkes ayrı kafada. Diyorum ki
Oğulcan sever.
Dansta iyiydin, şimdi bir modun düşmüş diyorum böyle. Veya ben öyle hissettim.
Ya ondan Bilgehan.
Günaydın.
Günaydın Tuba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, sağ olasın.
Ama ben bu şeyin içine girmeyi sevmiyorum.
Çok bekar olunca herhalde hep böyle olacak.
Bekar olmak.
Stop!
Sen de yaşayacaksın.
Yes.
Kanka bir şey diyeceğim.
Tuğçe'ye de benziyor mu diyeceğim.
İyi misin Tuba?
Düzelir düzelir. Bu ev böyle yani. İnişler çıkışlar oluyor hep.
Yaren.
<laughs> Günaydın.
Günaydın, nasılsın?
İyi, sağ ol sen.
Ben de iyiyim.
Oğlum gözlükler çok iyi yakışmış lan. Çok iyi duruyor.
Yorgunum birazcık ya.
Niye gözlük takıyorsun sen 2 gündür?
Ya ışığa karşı hassasiyetim var birazcık. Takmazsam gözlerim...
Benim de olduğu için gözlüğü takıyorum.
Evet.
Sana da bir 0.25 lazım galiba.
Evet. Onu takıyordum da var benim de mavi mavi ışık gözlüğüm de.
Getir onu tak. İyi geliyor.
Aynısını takmak birazcık şey oluyor. O yüzden değiştire değiştire takıyorum böyle.
Goodbye.
Allah Allah.
Yaren bir de görmüyor.
Çocuğu light erkek yaptın yani.
Ama ben ona light ol demedim ki, ben onu macho seviyorum.
O senin için light olmak zorunda kaldı ama.
Ama ben light sevmiyorum zaten, macho seviyorum ve o da macho zaten. Ben bu huyunu seviyorum. Lightmış gibi gözüküyor ama macho.
Tamam ama yani öyle değil. Mesela...
Light triplerimi çekiyor değil mi light oluyor? Ama ne var bu sevdiği için, light olduğu için değil ki.
Evet ama işte ona öyle geliyor o. Bizce de seni sevdiği için katlanıyor mesela atıyorum. Mesela diyorsun ya neden pembe giymedin? Onun tribini o gidip pembe giymek zorunda kalınca şey diyor. Light oldum diyor. Öyle, öyle değil yani.
Şey işte light olmasını istemiyorum ben aslında zaten maço seviyorum falanlar filanlar var ya, geçecek o işi de. Gönlünü etmek için şurada güzel iki şey yapıyorsun. Ona da onu söylemesin yani.
Evet biraz incelmen normal yani bazen.
Biraz incilmesi hani değil oğlum bu hala kütük.
şarkı sözü aslında.
Hala kütük, kütüklükten devam ediyor. Arada gönlünü etmek için böyle tatlı tatlı bir şeyler sıkıştırıyor.
Tabii abi bu adamı yontamazsın kolay kolay ya.
Şimdi bu hareketler oluyor.
Bu adam bildiğin maço yani.
Değil oğlum, manyak mısın?
Kanka ne bileyim arada.
Yok oğlum kasma oğlum o kadar kendini. Bak hayır o da zaten senin o pozisyonu düştüğünü yani düşürmek istemiyor, anladın mı? Sen onu yapıyorsun zaten senin ağırbaşlı olduğunu da biliyor. Ama onu ekstra onun için o hareketi yapman onu çok mutlu ediyor, anladın mı?
Mesela kanka...
Ama seni o kalıpta görmüyor yani. O kalıba da sokmak istemiyor, merak etme.
Kalıba sokmasın oğlum. O an gördüğüyle mutlu olsun geçsin bu zaten.
Sokmuyor zaten kız.
Olmadı oğlum. Onun tribini yaptı adama.
Sokmuyor zaten.
Oğlum kalıba sokmuyor ama diyorsun ki seni o kalıba sokmasın derken sen böyle bir ithamda bulunuyorsun.
kaçırmış,
O an gördüğüyle mutlu olsun geçsin diyorsun. Bizim söylediğimiz de o kalıba zaten sokmuyor ama o an gördüğüyle de mutlu olup geçmiyor.
Suçlu çıkmak için diğer hataları da sayıyorlar şu anda. Hani bu da vardı, bu da vardı, bu da vardı.
Tuba zaten mahvetti birbirini.
Evet. Aynen ve sıyrılmaya ikisi de çalışıyor kanka yani. Kimse şu anda özür dilerim ama toplayıcı değil. O da vardı diyor, o da vardı diyor.
Bir de ben buna rağmen toplayıcı olmaya çalıştım. O beni ortaya attı, ben hala toplamaya çalışıyordum.
Yani ama tehdit var ortada.
Kız siz birbiriniz arkadaşım diyorsunuz, birbirinizin arkasından bu kadar konuşuyorsanız.
Ben konuşmuyorum.
Ben ağzımı bile açmadım, açmam da.
var, bana ne giydirmişlerdir. Vitrin vitrin.
Ne ağzımı açtım ne açarım, açmam asla.
Ben Tuğçe'nin arkasından giydirmiyorum. Senin arkandan öyle giydirmem yani.
Asla açmam.
Bir de bir şey söyleyeceğim bak.
Ya da Cansel'in.
Tuğçe'yi niye giydireceksin?
Arada bir takışıyoruz ya. Ya da Cansel'in yani.
Böyle herkesin bildiği.
Harbiden hiç de yapmadık ama.
Yok kanka yani kanka ben bu yollardan geçtim.
Mesela,
Yapmam bir daha.
Deneyimli olduğun için yapmıyorsun.
Evet.
İyi niyetli olduğun için değil.
Evet. Deneyimli olduğum, iyi niyetli olduğum için değil.
düşünmedim mesela, biliyor musun?
Şimdi sen birini sevmeyebilirsin. Yakın gördün bu ablan, annen, baban. İlla ki bir şey paylaşırsın. Ama buradakilerde bir şey paylaştığında küçük bile olsa büyütüyorlar. Yani bu ne gerek var? Ben o gün sana gıcık olmuş olabilirim. O gıcıklığımla arkadaşıma anlatmak isteyebilirim hararetimi insin diye.
O arkadaşın gördüğünde gelip burada patlatır.
Ama yarın seni sevebilirim, anladın mı yani?
Hayır, daha kötüsü.
Böyle bu. Çünkü o sinirim gidiyor.
ben hiç tahmin edemedim yani. Hiç düşünemedim. Hiç böyle bir şey görmedim ki ben. Yani gecesinde.
Kanka ben en ağırlarını gördüm yani.
Hayır yani ben de şahit oldum mesela, arkadaşlarım oldu. Hiç ne bileyim ben böyle bir şey yapmayınca hani onlardan da beklemiyordum böyle bir şey olacağını.
Evet. Çünkü bunun da sebebi bence Tuğba içeride bir şekilde bu konunun açılacağını düşündüğü için kendini kurtarmak için de böyle bir stratejiye girdiğini düşünüyorum ben.
Şöyle aslında şu mesela atıyorum senin için böyle ödün veriyorumun sanki pişmanmışım gibi bir ben intiba verdim, o da öyle anladı.
Şikayet ediyormuşsun gibi olmuş.
Ha evet. Aslında biraz
Sen de o hiç açmayacaktı ki, yaptın gitti oğlum.
Kanka biraz ama öyle hissettim ya. Mesela o tişörtü giydim ya, tamam giyerim sıkıntı yok da. Sanki o tişörtü giymek gerekiyor sevdiğini ispat etmek için. Onda o algı var ya.
Ya oğlum sen bak sen takıntı yapmışsın Hayır, bu fena takıntı yapmış ya böyle şeylere.
Fedakarlık gibi görüyor. Değil mi? Fedakarlık gibi görüyor o tişörtü giymeyi.
Ya hayır, onun o durumları takıntı yapmasını da anlıyorum ben ama yani.
Mecburi.
Kanka yani anladın mı?
Anlıyorum ama onlara takılma.
Anlıyoruz oğlum zaten herkes anlıyor ama kanka bir sal işte ama kurtul.
Vallahi bak.
Oğlum zaten yeterince salmıyor muyum? Yani kendi maksimumunda ciddi misin kanka?
Yok Sado.
Ben evrim geçirdim.
Direkt şöyle yapman lazım.
Kanka senin çizgilerin var
Gerçekten.
Bak vallahi diyorum direkt şöyle yapman
ya.
İşte mesela çizgim kalmadı kanka.
lazım.
Çoğu yerde artık kalmadı yani.
İşte bak bunları kendine söyledikçe oğlum
Oğlum için-
Keyfi.
bunları kendine söyledikçe iyice kuruluyorsun. Mesela şu an diyorsun ya bir çizgim kalmadı. İyice kuruluyorsun.